Günümüzde yapay zeka akıl almaz bir noktaya geldi. Öyle ki sosyal medyada yayılan videoların birçoğu sahte, fakat izleyenlerin yine birçoğu, hatta neredeyse hiçbiri bunun farkında dahi değil. Özellikle paylaşılan sokak röportajları insanların gerçeklik algısını tamamen bozmuş durumda.
Merhaba, iki bin yüz yılındayım.
Ben Berkecan. Bizim zamanımızda araba uçmazdı.
Sokak röportajlarında gerçekten bizden insanları görüyorsunuz.
Ben yapay zekayım. Ben otuz iki üç sıfır birin ta kendisiyim.
Bazen hayvan, bazen insan. Hepsinin ortak noktası yapay olması.
Ben Melihcan. U S B'yi takmak için ters düz yapardık.
Ben Durusu.
Söylemler, sesler, diyaloglar.
Burası Konstantiniye surlarının hemen önü.
Birebir bizim gerçekleştirdiğimiz sokak röportajlarına benziyor.
Adım Polen.
Yapay zekanın geldiği nokta endişe yaratmaya başladı.
Falan da filan. Ya ben buradayım işte. Bak dokun bana. Ben gerçeğim.
Yapay zeka çok korkutucu boyutlara geldi. Çünkü ilk gördüğünüzde ayırabilme şansınız da söz konusu değil.
Bu sıralar en popüler olansa sokak röportajları.
Pronto doğru girmezsen çıktıyı doğru alamazsın yavrum. Olmaz.
İnsan e, dokunuşu hala belirleyici.
Eminönü Meydanı'nda ya da Taksim Meydanı'nda röportaj yapabiliyorsunuz.
Sokak röportajlarını yapay zekadan yapıyorlarmış. Ne diyorsunuz?
Bu artık çok normal. Yakında muhabirlere de ihtiyaç kalmayacak.
Tabii ona bakarsan
ben de yapay zeka tarafından oluşturuldum.
Yarın öbür gün belki gelecekte Yunus Emre Demirkaya yerine bu röportajı yapan bir yapay zeka olacak.
Yapay zekanın geldiği nokta gerçeklik algımızı bitirdi. Sosyal medyada yayınlanan videoların çoğu sahte. Tıpkı burada olduğu gibi. Ne videodaki kişiler ne de sesler aslında yok.
Hazırlanan bu tarz videolara inanan milyonlarca insan var. Üstelik bunları sosyal medya hesapları üzerinden paylaşıyorlar. Uzmanlarsa videoların kenarına muhakkak yapay zeka ile üretilmiştir ibaresinin konmasını istiyor.
Video yüklendiğinde köşeye bir hologram koyabilir, der ki bu video yapay zeka ile üretilmiştir, hazırlanmıştır.
Günümüzde gerçeklik algısı tamamen bozulmuş durumda. Yapay zekanın hayatın her alanına süratle yayılması gelecek için tehlike arz ediyor.
Sosyal medyayı ateş derseniz, yapay zekayı barut derseniz bir araya gelmiş oldu. O viral etkiyle birlikte üzülerek söylemek gerekir ki tamamen bir manipülasyon çağının içerisine girmeye başladık. Hukuk bu noktada sosyal medya şirketlerine yaptırım uygulamalı ve sosyal medya şirketleri bu videolar yüklendiğinde otomatik olarak o bildirimi vermeli ki bu iş kullanıcının eline kalmamalı.
Uzmanlar yapay zeka yasasının acilen devreye alınmasını öneriyor.
İş ciddi tehlikeli bir noktaya evrilmeye başladı. Bu iş bir milli güvenlik sorunu noktasına gelmeye başladı. En az iktisat kadar, en az siyaset kadar önemli bir alan. Umuyorum kısa sürede yapay zeka yasası ülkemizde devreye girer.
Adım Tuna. <laughs>